Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği pek çok mesajın içerisinde aranan en önemli detaylardan birisi Bülent Ecevit'in adının geçip geçmediğiyle alakalıydı. Konu sosyal medyada da çokça konuşuldu sonrasında. Tabii ki CHP'den buna tepki gecikmedi.
Dün 20 Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın 47. yıl dönümüydü. Kıbrıs'ın Barış Günü'nü, Özgürlük Bayramı'nı, Barış Bayramı'nı ben de kutluyorum. Rahmetli Genel Başkanımız Sayın Bülent Ecevit'i, yine dönemin Başbakan Yardımcısı Hükümet Ortağı Sayın Necmettin Erbakan'ı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı minnetle, saygıyla anıyoruz. Bülent Ecevit Genel Başkanımız Kıbrıs'ın dağlarına, derelerine milliyetçiliği yazdıran bir isimdir. Birileri gibi milliyetçiliği duvar yazısı olarak görmemiştir. Milliyetçilik nasıl olur? Nasıl milliyetçi olunur? Nasıl milli politika yapılır? Nasıl milli ve yerli olunur? Bunu en iyi yapan isim rahmetli Genel Başkanımız Sayın Bülent Ecevit'tir. Bugün birileri Bülent Ecevit'i anmak istemiyor olabilirler ama tarihin bir gerçeği vardır. Kıbrıs Fatihi Bülent Ecevit'tir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olarak tanınması konusunda devlet olarak, millet olarak üzerimize düşeni yapmak durumundayız. Bu işin siyaseti olmaz, siyasi partisi olmaz.